Kafalardan sekti Icardi. Borja Sainz sekiyor. Son anda Muslera uzandı, top dışarıda. Ceza sahasında şimdi orta içeriye doğru Barış Alper. İstediği gibi kaleye gönderemedi. Barış Alper Yılmaz. Riyad Bayış topu aldı. Riyad Bayış, Muslera. Arka arkaya fırsatlar Galatasaray kalesinde Giresunspor'da. Bu kez Giresunspor kalabalık geldi, etkili geldi. Savicevic geldi. Savicevic'in ortası, kafa Bayış kendi takım arkadaşı Kuvas'ta çarpmıştı. Kale önünde. Leo, Leo Dubois! Leo Dubois!
Harika bir gol Giresun'da. Gol Dubois. Galatasaray'da sevinç var. Giresunsporlu Barış Alper'den Icardi'ye. Mauro Icardi, Icardi! Yine çaprazda sonuç alamadı Icardi. Lucas Torreira pasta ata. Serginho verdi pası Hayrullah. Hayrullah Bilazer yerden gönderdi, dışarı gidiyor. Hayrullah. İstediği topu gönderemedi Icardi. Verdi pası Kerem'e. Kerem gitti Icardi'ye. Mauro Icardi yatarak müdahale. Zamanında Arias'tan. Çok kritik bir dokunuş. Sainz topuk pası. Savicevic'e, Savicevic yerden Muslera. Fernando Muslera. Savic ceza sahasına orta. Atak devam ediyor Sainz'la. Borja Sainz, Sacha Boey, Sainz Boey mücadelesi. Yerden Rashica'ya. Rashica gidiyor. Rashica çalım denedi. Aldı soluna. Ceza sahasında Rashica, Onurcan. Murat Cem Akpınar girdi araya. Onurcan Piri. Icardi yerden bıraktı. Ceza sahası Yunus. Kaleciyle karşı karşıya kalmak üzereyken müdahale var Kuvas'tan. Savunmasına yardım. Bu kazandı. Rashica gidiyor. Rashica gol! Rashica! Galatasaray formasıyla ilk gol. Milot Rashica. Şimdi orta Gomis'e. Gomis indirdi. Yunus. Yunus çalım attı. Şut gol!